Selam.
Selam. Ben de odaya geçiyordum.
Canfeza. Biraz konuşabilir miyiz? Eğer rahatsız olmazsan. Hı? Benden hoşlanmadığını biliyorum. Bunda da sonuna kadar haklısın.
Yok hayır, ben daha seni tanımıyorum bile. Niye senden hoşlanmayayım?
Hayatını mahvettiğim için olabilir mi? Beni sevdiğin adamla zorla evlendirmeye çalışıyorlar. Malum.
Ama sen de istemiyorsun. Yani zorluyorlar biliyorum.
Beni anlayacağını biliyordum. Senin de kolay bir hayatın olmadı. Sen de istemediğin bir adamla evlenmemek için kaçmıştın değil mi?
Evet. Mahir olmasaydı şu an o adamın elindeydim.
Korkma artık. Mahir seni ona bırakmayacaktır. O iyi birine benziyor.
Evet, o hayatımda gördüğüm en iyi insan.
Ben aranıza girmeyeceğim. Merak etme.
Senin yapabileceğin ne var ki? Sen de çaresizsin.
Aslında gitmek istiyorum.
Nereye?
Yani dedemden, aşiretten uzak bir yere. Babam beni kaçıracaktı. Dedeme yakalandık. Yani bunları sana bil diye söylüyorum. Benim derdim sizin aranıza girmek falan değil. Kaçabilsem bir dakika bile durmam burada.
Anladım.
Ee, ben o zaman bir halama bakayım. Görüşürüz. Aslında gitmek istiyorum.
Aslında gitmesi gereken benim de. Gidemiyorum.
Hele bir dene bakalım.
Sen ne zamandır buradasın?
Sıla ile konuştuğunuzu görecek kadar. Ne güzelmiş kapındaki.
Ne konuştuğumuzu duydun mu?
Yok, son anda gelmiş bulundum. Ne diyor? Git mi diyor.
Yok hayır ya. O kız iyi bir kız. En az benim kadar zor durumda o da.
Yani yapacak bir şey yok Canfeza. Eğer bir zor durumda iki kişiden birini seçmem gerekirse seni seçerim. Üzgünüm.
Bu ev beni çok bunaltıyor. Sanki kocaman ev dar geliyor gibi.
Salih buraya Topkapı Sarayı diyor.
Altın kafes. Ama böyle kaçıp uçmak istesek Selim kanadımızı kıracakmış gibi.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Kırılacak tek bir şey var. O şerefsizin sana uzattığı elleri. Anladın mı beni? Hem altın kafeste falan da değiliz. İstediğimiz zaman çıkıp gidebiliriz buradan.
Nasıl istediğimiz zaman buradan çıkıp gidebiliriz? Biz burada güvenli olduğumuz için kalmıyor muyuz?
E tamam, güvende olmamız buradan çıkamayacağımız anlamına gelmiyor ki. Ne olmuş yani? İstediğimiz zaman çıkarız.
Mahir Selim bu evi izletiyor olabilir. Benim burada kalacağımı düşünmüş olabilir.
Şimdi Selim, sen çıkmak istiyor musun istemiyor musun? Bana onu söyle.
Yani istiyorum tabii ki ama...
Hadi o zaman gidiyoruz. Hadi kalk.
Nereye?
Canımızın istediği yere. Hadi. Hadi.
Ah ah Gülizar. Kız neye özeniyorum biliyor musun?
Neye?
Ya böyle havuzu olanlar, böyle havuz kenarında mayo neyim giyiyorlar, böyle şapka gözlük falan. Ha bir de böyle bir şey içiyorlar ya, böyle şemsiye falan var içinde, ne o?
Kokteyl.
Ha kokteyl. Ay kız biz de yapsak çok güzel olmaz mı ha?
Bu mu derdin? Başımızda onca bela varken kendine bula bula bunu mu buldun dert edinecek Sevde?
Ha bu. Allah Allah. Ne var onca kaosun içinde benim de içim şişti. Burama kadar geldi vallahi. Tükenmişlik sendromu yaşıyorum ben. Acık hayal kuruyorum, öyle rahatlıyorum. Ben de biliyorum ayrıca Asaf babanın yanında öyle mayoneyim dolaşılmaz. Ama işte bir gitmediler ya. Bir gitseler aslında şu havuzun bir tadını çık... Hele hele şunlara bak.
El ele dolanıyorlar. Pes vallahi.
Yine çıkıp gittiler. Bir oturamadılar şeylerin üstüne.
Bu Mahir bu kızı bırakmaz.
Ne biçim laf bırakacak?
Evlenmez Sıla'yla.
Afet Hanım torununu başıboş bırakırsa olacağı buydu işte. Hep onun yüz vermesinden. Nereye gittiler acaba?
Gel.
Hanım anne. Mahir yine kızla çıkıp gitti.
Nereye?
Ha ne bileyim nereye gittiler. El ele tutuşup gittiler.
E gitsinler. Dönecekleri yer gene burası.
Ay sana da pes vallahi.
Uzatma. Al şunu.
Ne bu?
Mahir'in evrakları. Babana götür. Kimseye de bir şey söyleme. Ağzını açayım deme.
Ne evrak ki?
Nikah için gerekli evraklar.
Ay, Esra mı? Hadi inşallah.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.